Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı'ndan Sözcü'ye özel açıklamalar gelmiş. Yavaş, adaylığımın açıklanmasını bugün yarın bekliyorum demiş. Akşener'in 81 şehirde aday çıkaracaklarını açıklamasını Mansur Yavaş'a hatırlatıp CHP neden adaylığınızı açıklamadı diye sordum. Bugün yarın açıklanmasını bekliyorum, kendime güveniyorum şeklinde bir açıklama geldi. Bence Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı yine Mansur Yavaş'tır. Mansur Yavaş, ben şimdiden Cumhuriyet Halk Partisi adına değil ama kendi adıma açıklamaya yapayım. Cumhuriyet Halk Partisi Mansur Yavaş'tan başka bir aday göstermez. Çünkü Mansur Yavaş hem geçtiğimiz seçimlerde hem soldan oy aldı hem sağdan oy aldı. Milliyetçi Hareket Partili kökenli olduğundan dolayı da Mansur Yavaş yeniden aday olacak. Peki Ankara'da AK Parti veya işte AK Parti, İyi Parti veya farklı partiler aday göstermesi halinde Mansur Yavaş'ın karşısına seçim kazanabilir mi, kazanamaz mı? Mansur Yavaş'ın ne olursa olsun Ankara'da etkin bir rolü var. Hakkında herhangi bir iddia, yüz kızartıcı veya parasal yönden ihalelere fesat karıştırma gibi bir takım durumlar yoksa Mansur Yavaş'ın adaylığı bugün yarın Cumhuriyet Halk Partisi tarafından, yani yetkililer tarafından diyelim, açıklanacaktır. Çünkü Mansur Yavaş Ankara'nın şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nden adayıdır. Bunu açık ve net bir şekilde görüyoruz. Aynı şeyi Ekrem İmamoğlu için söyleyemeyiz. Ekrem İmamoğlu'na palyatif bir şekilde sen bizim İstanbul adayımızsın deseler bile ben kurultaydan sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ekrem İmamoğlu'nu yanaklarından öpüp hadi oğlum senin işin bitti, yuvana dön diyeceğini düşünüyorum. İzmir'de Tunç Soyer'le bir dönem daha devam edebilir Kemal Kılıçdaroğlu ama yine sürprizler de yapabilir İzmir'de. Çünkü her ne kadar Tunç Soyer bir dönem belediye başkanlığı yapıp da başarısız olsa da başarılı bir belediye başkan adayının oraya gelmesi için parti kulislerinde İzmir milletvekilleri ve İzmir'de kendilerini yönetebileceği bir başkan olsun diye düşünen, bizim duymadıklarımız, görmediklerimiz parti yönetiminde olan insanlar aslında saman altından su yürütmeye çalışıyorlar. Onu da biliyoruz. İzmir kulisi verelim. Tunç Soyer'i istemeyen Cumhuriyet Halk Partililer var. Tunç Soyer'in yerine getirmek istedikleri isimler var. Bu arada İyi Parti'nin de İzmir'de adayı belli oldu ve Ümit Özdağ ile İyi Parti'nin İzmir adayı. Baktığımız zaman, incelediğimiz zaman Ümit Özdağ ile İzmir'de seçim kazanır mı kazanmaz mı? Kazanır gibi gözükmüyor. Ama kalkar da Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti anlaşır da Ümit Özdağ'ı destekleyelim İzmir'de Tunç Soyer karşısında diye baskı kurarsa Meral Akşener kazanma ihtimali olabilir veya olamaz. Bunu ayrıca tartışacağız.